Öncelikle sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Başbakan Erdoğan'ın Demokratikleşme Paketi adı altında açıkladığı maddelerden biri olarak andımızın kaldırılması olmuştur. Bölücü terör örgütünün dayatması her yönüyle aşikar olan bu adım milletimize karşı yapılmış büyük bir hakarettir. Çünkü andımızın kaldırılması sadece Türk düşmanlarını mutlu etmektedir. Türk milletinin canı ve malıyla bedelini ödeyerek aldığı bu toprakların hakimiyet tapusu AKP iktidarı tarafından Türk düşmanlarına altın tepsi içerisinde sunulmaktadır. Türk yurdunda Türk'üm demenin suç, Olmadığı bir süreçte bu ihanet süreci gün gelecek, bu ihanet sürecine ortak olanların başına çalınacaktır. Türklüğe ve Türk milletine yapılan bu saldırıların hesabı asla mahşere kalmayacaktır. Varlığını Türk varlığına armağan eden Türk milliyetçileri olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da andımızı daha gür bir sesle okuyacağız, daha gür bir sesle okumaya devam edeceğiz. Programımıza andımızı okuyarak devam edeceğiz. Sevgili kardeşimiz Ayyüce, gel bakalım. Hadi bakalım.
Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden.
Özümden.
Çok sevmektir.
Çok sevmektir.
Ülküm yükselmek.
Ülküm yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk.
Ey büyük Atatürk.
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan. Ant içerim.
Ant içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu.
Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
Evet
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim.